Bugün teknolojinin zirvesinde olduğumuzu düşünüyoruz. Ama tarih ve arkeoloji bize şunu söylüyor, insanlık düz bir çizgide ilerlemedi. Bazı dönemlerde bilgi arttı, bazı dönemlerde ise tamamen kayboldu. Ve yüzyıllar sonra yeniden keşfedildi. Antik Romalılar bunun en çarpıcı örneklerinden biri. Limanlar ve kıyı yapıları için geliştirdikleri özel beton, deniz suyuyla temas ettikçe zayıflamak yerine daha da güçleniyordu. Volkanik kül içeren bu beton, oluşan mikro çatlakları kendi kendine dolduruyordu. Bu yüzden bazı Roma yapıları, 2000 yıla yakın süredir ayakta. Ama Roma yalnızca betonla değil, mühendislikle de ileriydi. Kilometrelerce uzaktan kemerli su yollarıyla taşınan temiz su, çok katlı binalara kadar ulaştırılıyordu. Atık sular ise gelişmiş kanalizasyon sistemleriyle şehir dışına yönlendiriliyordu. Bu, modern şehircilik anlayışının temellerinin antik çağda atıldığını gösteriyor. Antik çağ tıbbı da sandığımızdan çok daha bilinçliydi. Arkeolojik kazılarda bulunan kafataslarında, planlı ameliyat izleri ve ardından gerçekleşmiş kemik iyileşmeleri tespit edildi. Bu, cerrahların insan anatomisini bildiğini ve operasyonların hayatta kalma ihtimali hesaplanarak yapıldığını gösteriyor. Piramitler ise dönemin ileri mühendisliğinin sessiz kanıtlarıydı. Tonlarca ağırlıktaki taşlar, metal vinçler olmadan, son derece planlı sistemlerle taşındı. Tabanları milimetre hassasiyetinde düzleştirildi, ana yönlere neredeyse kusursuz biçimde hizalandı. İç koridorlar ve odalar, ağırlığı dengeli dağıtacak şekilde tasarlandı. Bu, matematik ve organizasyon bilgisinin ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Ve tüm bu örnekler bize aynı şeyi söylüyor, geçmişte yaşayan insanlar ilkel değildi. Kendi çağlarının imkanlarıyla son derece gelişmiş çözümler üretebiliyorlardı. Belki de insanlık tamamen ilerlemedi. Belki sadece bazı bilgileri kaybetti. Ve yüzyıllar sonra onları yeniden öğreniyor. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutma.